Arkadaşlar Kütahya'ya gidiyoruz tatile. Ee, durarken yemek falan yiyeceğiz.
Abi motoru gördün mü?
Ya sarsılmak sanıyorum ya.
Abi, abi motoru gördün mü?
Benzinlikte yemek yiyeceğiz. Ee, <laughs> şaka şaka. Ayrıca duracağız, yemek yiyeceğiz. Şey olmasın. Hmm, Migros'ta duracağız ya.
Milos.
Yemek yiyeceğiz. Devam. E, orada açacağım videoyu. Devamını da paylaşacağım.
Otobüs
Evet. Şimdi yemek yedik.
Evet arkadaşlar, bugün burada yemek yiyoruz. Ama tatile gidiyoruz.
Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Biraz sonra gideceğiz. Ee, yani Allah belanı düşüyor.
Arkadaşlar babaannem de.
Ee,
Arkadaşlar.
e, evet arkadaşlar. Ee, şimdi yola çıkacağız. bir saat elli dakikalık yolumuz var. Kütahya'ya gidiyoruz ve şu arabayla görüyorsunuz. Çok zor.
Arkadaşlar.
Bir de hızlı gidemiyoruz. Şöyle göstereyim motorlarını. Yani hızlı gidemiyoruz.
Arkadaşlar.
Gitmek de istemiyoruz zaten. Hmm. Yani hayır ellemeyin. Daha bir saat elli dakikalık e, yolumuz var. Evet.
Arkadaşlar.
Tatilden oraya gittik.
Nasıldır?
E, oraya gittiğimizde büyük ihtimalle ya da sırada bekleyeceğiz ya da beklemeyeceğiz. Evet, oraya gittiğimizde videoyu başlatacağım. Ama galiba e, havuza giremeyeceğiz. Havuzu kaçırdık. Yarın gideceğiz mecburen. E, yani oraya varınca size e, göndereceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kütahya'nın girişine geldik. Hmm. Görüyorsunuz. Şimdi daha giriş yapmadık. Şimdi yap ve tık. Kütahya şu anda girdi.
Lütfen bol bol beğeni yapın arkadaşlar. Lütfen bol bol beğeni. Linkini açacağız hangi termalde kaldığımızı. En çok beğenen kişiye bir tane ödül var. Evet arkadaşlar, bir ödülümüz var beğenen kişiye.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor. <laughs> Arkadaşlar bu sesi hatırlamışsınızdır ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, e, gördüğünüz gibi otelimize gelmekte bulunmaktayız. E, evet arkadaşlar, biraz sonra içerisine gireceğiz. Evet arkadaşlar,
Sürpriz yapalım Göktuğ'u lütfen. Arkadaşlar sürpriz yapalım.
evet sürpriz yapalım.
Bir dahaki sefere.
Hı hı.
En çok
Ar- arkadaşlar e, içeride göstereceğim.
her yere gösteririz Göktuğ tek tek.
Her yeri, her yeri araştırıp göstereceğiz. Evet arkadaşlar, otelimize gelmekte bulunmaktayız. İçeri girmekte bulunmaktayız. Şöyle çekeyim. Evet, dışarıyı göstereceğim. Şöyle girişi şöyle arkadaşlar.
Şöyle e, şurada değişik şeyler var. Şurada böyle bir ağaç var. Şöyle. Şöyle. Evet şöyle. Büyük bir otel var abi. Biz villada kalacağız. Biz villada kalacağız arkadaşlar. Ee, villanın içini detaylı detaylı size göstereceğim. Şu an ben otelin dışını yaptım. Ee, sonra villayı yapacağım arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda kahvaltıdayız. Şöyle. Evet, şu anda kahvaltıdayız. Vlogun ikinci günü. Ee, vlogun ikinci günü arkadaşlar. Ben de şu an şöyle bir tabak var elimde. Yiyorum.
O zaman annemin diyor.
Kuru fasulye A S M R.
Ben de öyle bir bardak.
Evet arkadaşlar.
Ha ben ayarlayayım.
Burada kahvaltımızı yapıp vlogu size açacağım. Bay bay. Evet arkadaşlar. Fitness'a kayıtı geçtik. Aa, şurada çamaşırlar var. Çamaşırlar yıkanıyor bir sürü. Gördüğünüz gibi. Birlikte çekeceğim. Evet. Şöyle. Hele exit çıkış şurası. Toplantı salonu arkadaşlar burası. Oo! Tenis. Odayı altında top var. Gel. Bat tut bizi çek. Bekle ya da dur. Ya yukarı çıkıyoruz. Asansör geldiğinde açıyorum. Asansör geldi. Evet. Kapat. Evet. Yukarıda videoyu açıyorum. Evet arkadaşlar, bizimkiler gitmiş. Gel Artu. Tutuyorum kendisi. Evet, aşağı gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burada böyle bir sürü balıklar var. Öyle. Linkini aşağı bırakacağım. Otelin. Şöyle. Evet, şöyle şuralarda var. Büyük balıklar da var. Bakın şurada birazcık büyük balıklar var. Evet, görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şöyle havuzumuzda kaydıraklar var. Şurası derin taraf, şurası şey taraf. Şöyle işte. Şurası çocuk havuzu. Evet arkadaşlar. Ben havuza girip çıkınca videoyu size geri açacağım ve oda tanıtımı yapacağım. Artık oda tanıtımına geçelim. Hmm, ben çekil. Burası denizli.
Poyraz'ın yatağı. Evet.
Denizi göstersene.
Burası mutfak. Masa.
Denizi göster lan.
Burası
Denizi göster lan.
oturma odası. Burası koridor. Evet. Evet. Burası, burası şey. Pardon, özür dilerim. Burası benimle annemin ve Bartu'nun yatağı. Korku videosundaki çocuğun yatağı. Evet. Orası tuvalet. Şöyle. Evet. Gördüğünüz üzere. Müzik var mı? Yok. Burada bir jacuzzi'miz var. Hamam yeri burası da. Tuvalet, tuvalet. Evet, buradan çıkalım. Odamız bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videomuzun yani vlogumuzun sonuna geldik. Görüşürüz. İnşallah görüşürüz. Bye bye.